Erkek egemen baskılara karşı da nasıl yaşayacağımızı dikte eden rejimlere karşı da kendi yaşamlarımızı birlikte savunacağız, birlikte direneceğiz. Bugün Mahsa Amini için, evet, 17 yaşında katledilen Nika için ve Nagihan Akarsel için, evli olduğu hakim erkek tarafından katledilen İhsan Tüzün için ve erkek devlet şiddetiyle katledilen tüm kadınlar için, Türkiye'de ve dünyanın dört bir tarafında direnen kadınlar için kestiğimiz bu saçlarımız yarın özgür günlerde hep birlikte savuracağımızı da biliyoruz. Buna başta kadınlar olmak üzere herkes emin olsun. İran'da, Türkiye'de ve her yerde, her yerde eşitlik ve özgürlük istiyoruz. Evet, her yerde haykırıyoruz. Dünyanın dört bir tarafında haykırıyoruz. Kadın, yaşam, özgürlük. Jin, jiyan, azadî.